Arkadaşlar merhaba, Avrupa Ligi Emperyalizm'e hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce emeğe saygı olarak, çünkü haritayı yapması falan çok uğraştırdı. Bir like atıp bir de abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Avrupa Ligi'nde bulunan 36 takımı da eklemedim. Yalnızca bu 36 takımdan 15 tanesini seçerek ekledim buraya. Emperyalizmin kurallarını bilmeyenler varsa şöyle kısaca özetleyelim. Haritada bulunan takımların olduğu bir çark var ve bu çarkı çevirdiğimizde çıkan takım saldırı yapacak takım oluyor. Burada mesela Manchester United saldırı yapan takım ve Manchester City'nin saldırı yapacağı yönü bulmak için de bir ok çeviriyoruz. Kuzeybatıya saldıracak sanki Manchester United ve Manchester United'ın kuzeybatısını şöyle bakarsak sanki Beşiktaş var. Çok doğru çizemedim ama maçı simüle ettiğimizde Manchester United Beşiktaş'ı yeniyor ve haritadan siliyor. Beşiktaş çok erken ayrıldı haritadan. Ben bu kadar erken ayrılacağını beklemiyordum. Beşiktaş'ı sildik ve topraklarını Manchester United'e ekledik. Bu şekilde haritada yalnızca bir takım kalana kadar devam edeceğiz ve Avrupa Ligi'ni kazananı bulmaya çalışacağız. Sizce bu videoyu kim kazanır? Siz bunu yoruma yazarken ben de çarka geçeyim. Diğer saldıracak takımı bulmak için çarkımızı çeviriyoruz. Ve o takım hangi takım oluyor? Lyon mu oluyor? Aynen öyle, Lyon. Lyon'un saldıracağı yönü bulmak için okumuzu çevirdik ve sağ alta gidecek Lyon. Lyon'un sağ altında hiçbir takım yok. Bir kez daha çeviriyoruz. Bu sefer de sağ üste gidecek sanki. Lyon'un sağ üstünde okla çizmeme gerek yok. Hoffenheim var. Ve bu maçı Hoffenheim 2-1 kazandı. Hoffenheim Lyon'un toprağını bu şekilde ele geçirdi. Şimdi tekrardan çarkımızı çevirdik ve bir sonraki saldıracak takımı bulmak istiyoruz. O saldıracak takım tekrardan savaş yapacak olan Hoffenheim oldu. Hoffenheim'in nereye saldıracağını bulmak için okumuzu çevirdik ve sol aşağıya saldıracak. Hoffenheim'in sol aşağısında yine çizmeme gerek yok. O tarafta Roma var. Ve bu maçı da Roma 2-1 kazanıyor. Hoffenheim haritadan siliyor. Hoffenheim bir sürpriz yapar mı dedim ama öyle olmadı. Roma daha ilk maçından Hoffenheim'i eledi. Evet, çarkımıza tekrardan geri geldik. Bakalım bu sefer hangi takım saldıracak? Çarkımız dönüyor. Ve Manchester United baba takımlardan birisi geldi daha ilk turlardan. Manchester United için okumuzu da çevirdik ve sol tarafa saldıracak. Manchester United'ın solunda yine çizmeme gerek yok, görüyorsunuz zaten Bilbao var. Ve bu maçta Manchester United hata yapmıyor, Bilbao'yu 2-1 yeniyor. Bilbao'nun toprağını da ele geçirerek haritayı sarıya boyamaya başlıyor. Beşiktaş haricinde daha Türk takımı gelmedi. Şimdi çarkımızı çevirdik. Bu sefer hangi takım geliyor saldıracak? Ve o takım Roma sanki. Aynen öyle. Bakıyoruz şimdi Roma ne tarafı saldıracak? Ok ne tarafı gösteriyor? Tam sağ tarafını gösteriyor. Roma'nın tam sağ tarafında Frankfurt var. Ve Roma maçı 2-1 kazanıyor. Frankfurt'un toprağını da ele geçirerek haritadaki en büyük toprağa sahip oluyor.
Tekrardan çarkımızı çevirdik. Bakalım bu sefer hangi takım saldıracak? Türk takımı gelecek mi derken Ajax mı geliyor sanki? Ajax geldi abi. Ajax'ın saldıracağı yönü belirlemek için okumuzu çevirdik ve birazcık sol birazcık da yukarı tarafa saldıracak. Biraz değişik bir tabir oldu ama Ajax'ın o tarafında Porto var. Ve Porto maçı 2-1 kazanıyor. Ajax'a burada güle güle diyor. Porto da bu şekilde ilk toprağını kazanmış oluyor. Tekrardan çarkımızı çeviriyoruz. Türk takımı gelecek mi diye meraktan ölüyorum <laughs> resmen. Ve Türk takımı yine gelmedi abi. Bu sefer Sociedad geliyor. Türk takımı deyince bu arada biraz garip oluyor da neyse, okumuzu çevirdik. Ve ok sağ üstü gösteriyor. Sociedad'ın sağ üstünde hava var. Bir daha çeviriyoruz okumuzu. Sociedad abi yine sağ tarafa saldırıyor. Bir kez daha çevirdik. Sociedad şansını zorlama artık. Bu sefer yukarıya doğru saldıracak. Ve orada Manchester United var. Aman Allah'ım. Ve maçı Manchester United kazanıyor. Yine hata yapmıyor Manchester United. Büyük bir rakibini yenmiş oluyor bu şekilde. Şu anda haritada 8 takım kaldı. Şöyle bir bakalım. Bu 8 takımdan Galatasaray, Lazio, Fenerbahçe, Nice ve Tottenham hala saldırı yapmadı. Bakalım şimdi hangi takım saldırı yapacak? Bu saldırı yapmayanlardan birisi yaparsa iyi olur. Ve Tottenham, evet Tottenham saldırı yapacak. Saldırı yapmayan takımlardan birisi. Tottenham ne tarafa saldıracak? Bakıyoruz abi. Tam aşağısına saldıracak. Ama orada hiçbir takım yok. Bir kez daha çevireceğiz. Evet, Tottenham ne tarafa saldıracaksın abi? Söyle artık bize. Oo, sağ üstte Manchester United'ın sonu mu geliyor yoksa? Hayır, Manchester United'ın sonu gelmiyor. Adamlar penaltılarda kazanmışlar. Yani gerçekteki Loser United oyunda oluyor sana Winner United. Ben anlamadım bu işi. Beyler, heriflerin toprağına baksanıza. Adamlar neredeyse haritanın yarısını ele geçirdi. Manchester United'ın burada savaş yapabileceği sadece Roma var. Hadi bakalım. Çok ilginç bir yöne doğru gidiyor şu an video. Ama burada bir savaş yapmayan takımlardan versen abi bize. Galatasaray, Fenerbahçe haricinde diyoruz. Ve Çark bizim sözümüzü dinliyor. Lazio'yu seçiyor burada. Lazio hangi tarafa doğru saldıracak? Sol tarafına doğru. Lazio'nun sol tarafında Porto var. Ve Lazio maçı kazanıyor penaltılarda. Durdu durdu savaş yapmadı, bir anda iki toprağın sahibi oldu. Çarkı tekrardan çeviriyoruz. Türk takımlarımızdan hala gelen yok abi. Ama burada sanki çağırdık gibi oldu Fenerbahçe. Ama artık savaş yapması gerekiyordu Fenerbahçe'nin de ve Fenerbahçe sağ üste gidecek. Fenerbahçe'nin sol üstünde Manchester United var. Hafta içi de Manchester United'la oynayacaklar. Bakalım hangi takım kazanacak. Ve Manchester United'ı kimse durduramıyor. Herkes de 2-1 yeniyor bu arada. Fenerbahçe'nin tek parçalık toprağını da bu şekilde ele geçiriyor. Çarkımızı çevirdik ve buradan Nice geliyor abi, Nice. Nice'in saldıracağı yönü bulmak için okumuzu da çeviriyoruz. Sağ tarafına saldıracak. Nice'in tam sağ tarafında Manchester United var. Adamlar maç yapmaktan bıkmadı ya. Ve maçı Nice kazanıyor 2-1. Herkes 2-1 yeniyordu United. Burada 2-1 yeniliyor. Ama cidden adamlar o kadar çok maç yaptı. Herkesi yendi. Vallahi yazık oldu abi. Çarkımıza tekrar geldik ve çevirdik. Bakalım bu sefer hangi takım gelecek? Roma mı geliyor? Aynen abi, Roma'da kalacak bu. Roma ne tarafa saldırı yapacak peki? Her yöne saldırı yapabilir. Ama onlar hiçbir tarafa saldırı yapmamayı tercih ettiler. Bir kez daha çevirdik. Haydi Roma'ya saldır artık bir yere. Yine bir yere saldırmadı. Bir kez daha çeviriyoruz. Roma artık sabrımı taşırıyorsun reis. Bu ne abi? Çevir bir kez daha şöyle yukarı doğru git artık ya. Oh be. Roma yukarı tarafı saldırıyor ama birazcık sol tarafa. Bu şekilde tarif edince Lazio'ya saldıracak. Ve bu maçın kazananı Roma oluyor. Lazio'nun 3 parçalık toprağını ele geçirerek haritayı ikiye bölüyor resmen. Haritada artık son 3 takım kaldı. Galatasaray hala maç yapmadı. Ve Galatasaray'ın maç yapabileceği tek rakibi Roma. Eğer ki Galatasaray gelirse direkt Roma ile maç yaptıracağız yani. Nice da sadece Roma ile maç yapabilecek. Evet, çarkımızı çevirdik. Roma haricindeki hangi takım gelirse direkt belli olacak maçı. Ama gelmedi. Roma geldi. Bakalım hangi takımla savaşacak. Son kez okumuzu çeviriyoruz ve ok Nice tarafını gösterdi. Şöyle de görebilirsiniz. Galatasaray hiç maç yapmadan finale yükseldi. Roma ve Nice finale çıkacak takımı belirleyecek. Ve finale kalan takım Roma, Nice 2-0 yeniyor. Ve haritanın son hali bu şekilde. Galatasaray vs Roma Avrupa Ligi'ni hangi takım kazanacak? Gönlümüz Galatasaray'dan yana ama abi bir utanma olur ya. Bu ne abi, daha maç yapmadan finale çıktı adamlar. Emperyalizm çok şaşırtıyor beni ya. Gittikçe şaşırtıyor. Şampiyonlar Ligi emperyalizmi izlemeyen varsa izlesin. Orada da Lask Linz Real Madrid elemişti. Çok şaşırtıcı şeyler oluyor. Haydi şimdi final maçına geçelim. Ve maça geldik arkadaşlar. Bu arada bende bir hata var. FC 25'e giremiyorum şu anda. O yüzden maçı FC 24'te oynuyoruz ve Icardi'nin vuruşuyla Galatasaray maça başladı. Kerem Demirbay. Orta sahada Sara değil, Kerem Demirbay oynuyor. O da bir ilginç. Rating'den dolayı muhtemelen öyledir. Şimdi Torreira geliyor. Torreira. Abi pas atsana ya. Pas atmadı Torreira. Geriye verdi İsmail Jacobs. Jacobs çizgiye kadar indi. Geriye döndü o da. Abi haydi bir gol. Haydi Galatasaray, şut geldi. Savunmadan döndü. Dovbik'te top. Geriye döndü. Cristante. Tekrardan Dovbyk. O nasıl Dovbyk lan? Pellegrini. Pellegrini aman dikkat, kapatın beyler. Lan Pellegrini girdi. Pellegrini, Muslera bravo. Muslera bravo. İkinci Avrupa Ligi gelecek. Haydi beyler.
Zeki Çelik. Hocam içeride misin? Pellegrini. Onun pası Dybala. Dovbyk vurdu. Muslera bravo. Icardi. Burada mesela Osimhen oynaması gerekmiyor muydu abi ya? Osimhen niye oynatmıyorsunuz ki abi adamı? Kerem Demirbay. İsmail Jacobs. Pasını verdi Mertens'e. Mertens çok güzel çalım. Mertens vurdu. Hocam el falan var mı? Var. Hummels'in eline çarptı. Hummels ağlama hocam. Topun başında Icardi. Aşkın olayım. Icardi 1-0 Galatasaray önde. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro. Paredes. Paredes beyler baskı var. Icardi'ye bak lan. Faul de yaptı Icardi. Pellegrini. Hocam orada oha nasıl gidiyor lan adam. Lan adam gole gidiyor. Hocam offside yok mu? Var abi, offside var. İsmail Jacobs. Jacobs topu sürüyor. Mertens'le oynadı. Dries Mertens. Mertens pasını verdi Icardi'ye. Icardi direkt vurdu Şiviler. Apo kafayı vurdu. Mertens. Dries Mertens. Mertens pasını verdi Kerem Demirbay'a. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay döndü baktı şöyle. Torreira. Torreira dribbling atıyor Torreira. Torreira gidemedi. Ah be. Barış çekti. Pasını verdi. Oo güzel yere pas. Hakim Ziyech çekti topu. Kaan Ayhan. Kaan. Kaan geriye döndü. Torreira. Icardi. Kaan. Abi yok buradan derken Icardi pasını verdi. Lan hocam orada maç biter mi ya? Hakim Ziyech. Hızlı oyna abi. Hadi. Hakim Ziyech. Oğlum ne yapıyorsun be? Aman dikkat. Dybala. Aman dikkat Nelson, kapat Dybala'yı. Nelson, Dybala. Dovbyk. Helal lan Apo. Barış Alper Yılmaz. Bay Bappe. Güzel bir çalım. Bay Bappe gidiyor. Barış lan oyna oraya. Vur. Vur. Lan. Abi orada Kerem'e oynamayacaktın ya. Finalde bir Türk takım olunca kendimden geçiyorum ya. Desteklediğim için. Icardi. İsmail Jacobs. Jacobs ortasını yaptı. Barış. Barış vur. Barış Alper Yılmaz. 2-0 oldu, 2-0. Galatasaray kupaya bir adım daha yaklaşıyor. Abi İsmail Jacobs güzel orta yaptı. Barış güzel kontrol. Güzel de vurdu ha alt köşeye. Kaleci ne yapsın abi? Bir daha izliyoruz. Barış sağ ayağıyla güzel vurdu. Burada savunmanın hatası var bence. El Shaarawy. El Shaarawy ne yapıyor lan? Bayağı hızlı El Shaarawy. Aman gol yemeyelim. Aman Cristante. Şut geldi. Aman abi. Hayır ya. Ya bu ne oğlum ya? Hakim Ziyech. Torreira. Torreira götürüyor. Bu arada da Osimhen girmiş. Osimhen. Osimhen olmadı.
Hakim Ziyech. Ziyech güzel bilek hareketleri, pasını da verdin. Kaan oradan gidip orta aç abi. Yok abi dön. Aha lan. Vur kafayı. Oh be. Köşe vuruşunu kullanacağız. Ulan orada Kaan kaptırır diye düşündüm. Neyse. Ziyech. Ziyech'ten Trivel orta. Bizde kaldı. Icardi, Ziyech. Icardi dedim orada Torreira'ydı, neyse. Mertens. Ortasını yaptı Mertens. Ndombele. Korktular orada bak, savunmaya tedirgin oldu. Dybala. Abi Osimhen bile defansa geldi lan. Nelson. 90+2 hocam bitir. 90+2 ve bitti maç. Galatasaray Avrupa Ligi emperyalizmi sadece final maçını oynayarak kazanıyor. İlk ve tek maçı kupayı getiriyor Galatasaray'a. Avrupa Ligi onların oldu. Yani bunu ben bile tahmin etmezdim abi. Kimse tahmin edemezdi. Hiç maç oynamadan finale çıktı adamlar. Ve finalde maçı kazandılar 2-1 ya. Gerçekten emperyalizm bizlere daha ne gösterecek? Çok şaşırtıcı abi. Sen gel hiç maç oynama, hiç savaş yapma, saldırı yapma. Ama gel burada kupayı kazan. Çok ilginç gerçekten. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki emperyalizm videosunda Konferans Ligi emperyalizm yapabilirim. Ya da farklı bir şey de yapabilirim. Bunu yorumlara da yazabilirsiniz. Hangi konsept emperyalizm yapayım? Ve Muslera kupayı kaldırdı. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şu ekranda çıkan Şampiyonlar Ligi emperyalizm videosunu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.